Ela, senden bir şey isteyeceğim. Biraz karışık bir durum. Ailemin iyiliği için bunu senden istemek zorundayım. Sana güvenebilir miyim?
Her zaman.
Benim bütün mal varlığımı senin üzerine yapmam gerekiyor. Ailemi Nur'dan korumak için bunu yapmaya mecburum.
Yaklaşan bölüm Civan ve Leyla'nın yeniden bir araya gelmelerinden sonra gerginleşen ilişkisine odaklanacak. Civan'ın Leyla'yı bulmaktan duyduğu mutluluk, onun kandırmasına olan öfkesiyle gölgelenecek. Leyla, Civan'ın güvenini ve affını geri kazanmak için zorlu bir mücadele verecek. Nur'un manipülatif doğası, onun Civan ve Ela'nın ilişkisine karışmasına yol açacak. Leyla'nın Nur'un gerçek doğasını Civan'a gösterme planı gerilimleri ve çatışmaları tırmandıracak. Bölüm affetme, ihanet ve manipülasyon temalarını ele alacak. Videonun izleyici katılımına yaptığı vurgu, sadık bir hayran kitlesini işaret ediyor. Anlatı duygusal yüklü ve potansiyel olarak dönüştürücü bir bölüm vaat ediyor. Hoşça kalın.